Arkadaşlar, şu an Malatya merkezdeyim. İlk gözüme çarpan şey binaların yıkılışı. Birçok enkazı kaldırmışlar burada. Çok sayıda yıkılmış evler var. Şöyle hafiften dönerek göstereyim. Bak, arkamdaki bina boşaltılmış. Şuradaki bina, hemen şuradaki bina boşaltılmış. Tabii siz bunu görmüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bak, bu binaların hepsi boşaltılmış. Çok sayıda bina var böyle yıkılmayı bekleyen. Malatya'da gerçekten yıkılabilecek çok bina var şu anda. Enkazlar kaldırılmış birkaç yerden. Biraz dolaşayım. Ne kadar bakalım yıkılacak ev var. Bir de gezmek istiyorum Malatya merkezini. Buradan sonra Beydağı'na çıkmayı düşünüyorum. Biraz zaman geçsin. Alışveriş yapacağım. Hangi bölgelerde ne kadar yıkım var bilmiyorum. Ama daha girer girmez binaların, enkazların kaldırıldığını görüyorum. Allah vermesin, çok zor bir durum gerçekten. Ama eninde sonunda bizim de başımıza böyle şeyler gelecek. Hani İstanbul'dan bahsediyorum, büyük şehirlerden bahsediyorum. Özellikle zaten İstanbul başı çekiyor yani. Ben Üsküdar tarafında bir ara kuryelik yaptım. Evlerin %99'u eski. Yani hani üflesen düşecek tabiri var ya. Aynı o şekilde yani depreme bile gerek yok aslında yani. Ve İstanbul'un yeniden bir dönüşüm olması çok uzun sürecek bir şey. İşte bu can kayıplarının da önüne geçmemiz çok zor maalesef. Ne yapılabilir bu konuda bilemiyorum.
Öyle üstünkörü geziyorum. Ne var ne yok. Maksat bir dolaşalım yani, Malatya'ya kadar gelmişiz. Malatya insanını gerçekten takdir ediyorum, seviyorum. İnsanları anlayışlı, hoşgörülü, yardımsever, sohbet etmeyi sever. Kapıyı açarlar böyle. <laughs> Gerçekten severim. Yani yıllarca ben Malatyalıların arasında çalıştım. İyisi de var, kötüsü de var elbette. Bak Tofaş var ya, her yerde var. Anadolu bölgesinde, ya özellikle burada Malatya'da o kadar çok Tofaş var ki. İnanılmaz. Her yer Tofaş. Doğan, Şahin, bu Toros. Zaten Toros'un olmadığı yer yok. Hepsi Anadolu bölgesinin. Bak şimdi canlı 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 size bir tane yıkım anını göstereceğim burada. Şöyle bir dönüş yapalım. Arka kamerayı gösteremiyorum. Bakın arkayı görüyorsunuz değil mi? Arkada bir tane enkaz kaldırma işlemi yapılıyor. Yani depremin üzerinden o kadar zaman geçmesine rağmen enkazlar daha yeni yeni kaldırılıyor. Daha gösterdiğim gibi işte daha yıkılacak binalar var içerisinde. Kim bilir ne kadar var. Hiç bilmiyorum. Devam edelim şöyle. Bu deprem bölgesine gelmeye çok çalıştım aslında ama hani gitsem faydalı olur muyum olmaz mıyım düşüncesi de vardı. Sonradan dedim ki keşke gitseydim. Hani yollar kapanıyor. Bak burada bir tane bina var. Bir saniye göstereceğim size. Arkamda. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şu arka kamerayı açmam lazım ya. Bir dakika. Görüyor musunuz? Kocaman bina. Ne hale gelmiş. Yıkılmayı bekliyor. Ramazan teşekkür ederim. Çıkmışsın galiba ama Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Biz dolaşalım biraz daha.
Ya burada çok büyük bir ihmalkarlık var zaten. Normal bir şey değil. Yani bu kadar insanın ölmesi normal değil. Tabii yanımdaki hemen geçtiğim binada yarısında oturuyorlar, yarısını da boşaltmışlar. Yani nasıl anlamıyorum. Yarısını boşaltmışlar, yarısında oturuyorlar yani. Hani ilk girişte bu kadar bina gördüysek kim bilir daha ne kadar bina var Malatya'da yıkılmayı bekleyen. Ben niye ters yöne girdim acaba? Allah yardım etsin ya. İşte kaderimiz olmamalı bu binaların bu şekilde yıkılışı. Çok sayıda var. Solumda yine aynı şekilde binalar var. Yıkılmayı bekleyen. Bir taraf herhalde tadilat yapılıyor. Elden geçiyor. Bak çatlamış bina, tamam mı? Bina çatlamış ama tadilat yapılıyor. Ne kadar sağlıklı yani. Bizim insanımız uslanmaz arkadaş ya. Vallahi bizim insanımız uslanmaz. Hani bir ara deprem zamanında acele bir şekilde sıvama yaptılar ya. Kansızlar. Bunlar kansız kansız. Ondan sonra gidecek sağlam bina diye millete gagalayacaklar. İnşallah öldüklerinde yattığı yerde huzur bulmazlar bu insanlar. Yani bu insanların yüzünden masum çocuklar öldü. Para kazanma hırsı yüzünden masum insanlar öldüler. Bunlar kader olmamalı kesinlikle. Çok bina var yıkılmayı bekleyen arkadaşlar. Ya ben şu anda gördüm, duygulanıyorum. O anda görseydim herhalde çok daha farklı olacaktı. Kesinlikle. İşte binalar yıkılıyor, yenisi yapılıyor ama giden canlar bir daha geri gelmiyor. Maalesef. Millet kâr eden etti. Bir şekilde kesesini dolduran doldurdu.
Biliyorsunuz Gölcük depreminde de 99 depreminde de aynı şey olmuştu. Kaç bin tane insan öldü. O günden bugüne doğru düzgün bir ders alınmadı yani. Gerçek bir denetim yok. Bak, ev çatlamış, insanlar içerisinde oturuyorlar. Şu bina çatlak sağımdaki ama insanlar içerisinde oturuyor. Ne yapsın, nereye gidecek? Kira verebilecek mi? Hani insanlar bile bile kaderine bırakılıyor ister istemez yani. Adam bir şekilde o riski göz önüne alıyor. Çoluğu çocuğu var, dışarıda kalamaz. Asgari ücret alıyorsa kira nasıl verecek? İstanbul'a göre burası daha uygundur fiyatlar muhtemelen ama yine de asgari ücret alan bir kişinin kira vermesi çok zor yani. Valla ben şu an nereye gidiyorum bilmiyorum. Öyle dolaşıyorum işte. Bir ne var ne yok bir bakayım dedim. Şimdi geçebiliriz. Bir alışveriş yapalım, ondan sonra da gidelim. Dün çok zorlandım ben ya. Dün var ya. Bu tarafa mı dönsek acaba? Dün Levent Vadisi'nin oralara geldim. Orada kamp attım akşam. Rüzgardan duramadım. Neredeyse çadırı toplayacaktım. Ama mükemmel bir manzara ya. Levent Vadisi'ne ben daha önce gitmiştim zaten de. Hani orada çadır atmamıştım. Harika oldu. Akşam üzeri geç vakit kuracak da yer yoktu. Geç kaldım. Mecburen akşam saatine kaldık yani. 8.30 falandı. 9 oldu. Ben çadırı ancak kurdum. Kurdum ama kurduğuma pişman oldum. Saat 11'e kadar birkaç saat böyle çadır elimle tutmaya çalışıyorum zor şer. Çadır yerinde durmuyor rüzgardan. Elimle bile tutamıyorum yani. Poller kırılacak. Dedim en iyisi toplayayım. Başka yere geçeyim. Şimdi tam böyle vadinin tepesindesin. Esmesi de çok normal. Dedim belki geçer diye bekledim. Beklediğim gibi de oldu. Rüzgar 12 gibi kesildi. Ondan sonra ben de bir rahat ettim. Çay suyu koydum. Çadırın içerisinde Tüp devrilecek, tutuyorum elimle ama ya sıcak su dökülecek, bir tarafımı yakacak. Bir şeyler yemem gerekiyor. Dışarıda rüzgarda ateş yakamıyor, tüpü yakamıyorum, olmuyor. En sonunda işte risk alarak çadırın içerisinde yaptım çayımı falan, yemek yedim, saat 12 gibi de rüzgar kesildi. Ondan sonra bir rahat ettim. Ses var, görüntü, ses yok, görüntüm var. Şu an sesim mi gelmiyor anlamadım. Yoksa sessiz mi dinliyorsun? Şu an seste bir problem var mı? Mikrofon açık değil mi benim? Bir bakayım. Yok, mikrofon açık, bir sıkıntı yok galiba. Şu anda eşleşmiş yani, bir sıkıntı yok. İşte dediğim gibi arkadaşlar, yeni gelenler için söyleyeyim, Malatya'dayım. Tamam. Malatya'dayım. Malatya'yı dolaşıyorum. Bu yıkılan evleri gördüm. Biraz duygulandım işin doğrusu. Bazı insanlar çatlak olmasına rağmen burada oturmaya devam ediyorlar. Gidecek tabii ki yeri yok adamın muhtemelen. Kiraya gidemez. Ben de olsam mecburen katlanırım yani. Çok sayıda yıkılmaya bekleyen ev var. Bir tanesini göstermiştim girişte. Yıkım çalışması devam ediyor. Bir kısmını temizlemiş. Daha Malatya'ya girer girmez o yıkılan evlerini temizlemişler o araziyi. Onları görmeye başladım. Yani bu sağ kalanların da ne durumda olduğu belli değil tabii. Ben BİM'e gelip alışveriş tekrar da şöyle biraz daha canlı yayını devam ettireyim. Ondan sonra marketten alışveriş yapacağım. Meydana çıkacağım dediğim gibi. Daha önce kaldım. Tekrar kalmak istiyorum. Biraz depremden etkilenen evleri falan merak ettim. Şöyle bir çekim yapıyorum. Ne durumda diye. Şunu kapatalım diyecektim de vizoru çıkardım. Biraz daha sokak aralarına gireyim ya. Dönelim de.
Malatya insanı candır ya. Ben seviyorum Malatya insanını. Malatya'da yani kendimi daha doğrusu güvende hissediyorum. Her yerin kötü insanı vardır, iyisi kötüsü ama ben Malatya'ya özellikle beraber onlarla şurada girelim bir. Arkadaşlar bu akşam bir video daha atayım ben ya. Gezi videolarımdan bir tane daha atayım. Kayseri'de yüklemiştim onların bir kısmını. Bu ara izlemeler çok düşük. Yani biraz motive olamıyorum. Atmaktan da soğudum yani videoları. Dediğim gibi çok önemsediğimden değil ama izlenmemesi biraz can sıkıyor yani. 200 abonesi olan bile binlerce izleme alıyor. Bizde şey yok yani. Tık yok. Yani 200 izleme, 300 izleme ile 500 izleme ile bu işler olmaz. Ben bundan zaten para kazanamam yani. Mümkün değil. Hani sizin beğenip yorum yapmanız, destek olmanız lazım bu konuda. Yoksa zor. Ya aslında her şeyi boş verdim. Çok da umurumda değil de işte ara ara böyle aklıma geliyor. Diyorum ki ulan niye izlenmiyoruz ki yani? Yoksa zerre kadar umurumda değil yani. Ama merak ediyorum yani niye izlenmiyoruz yani? 200 abonesi olan adam ya 3000 5000 izleme alıyor. Yani biz bu kadar çabalıyoruz. Bu kadar uğraşmaya rağmen yok ya arkadaş ya. Yani ben daha ne yapayım ya bilmiyorum yani. Gerçekten bu konuda destek olunmuyor arkadaşlar. Yani destek olunmadığı için yeteri kadar yorum gelmiyor. Yorumlarınız çok az. Yorum ne kadar gelirse bakın şöyle size örnek vereyim. Yorum yaptığınız zaman hemen arkasından bir yorum daha geliyor. Arkasından bir yorum daha geliyor. İzlemeler artıyor. Yorumlar çok önemli. Sizin 2 tane 3 tane yorum yapmanız benim için önemli. Beğenmeniz önemli. Bakıyorum hiçbir şey yok. Yani Instagram'dan bazen yazıyorsunuz. Güzel hani videolarınızı beğeniyorum, izliyorum falan ama yoruma falan beğeniye geldiği zaman hiç kimse yok ortalıklarda yani.
Yani destek olmadığınız müddetçe ben bir yerlere gelemem. Yani şu anda 1300, 1400 abonem var. Yani 1400 abone var. Ne kadar zaman geçti? Hiçbir şey yok ya. Ama şuna inanıyorum yani kanalın ne zaman yükselişe geçeceğini bilemezsin. Birisiyle tanışırsın, bir etkileşim olur. Ya da bir şekilde bir videon tutar, izleme alırsın ve abone sayın artar. Bunlar olabilir. Bunları zaten bunu bekliyorum. Yani eğer ki bir şeyler olacaksa bunu bekliyorum. Yani ne yapabilirim? Telefonla yapabileceğimin en iyisi bu. Başka çekemiyorum. Ya, olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. En fazla bu kadar oluyor yani. Biraz daha yavaş gidelim de rüzgardan belki sesim duyulmayabilir yani. Vallahi bilmiyorum. Ben kendim için yoldayım. Her zaman söylüyorum. Kendim için yoldayım. Ama videoları sizin için atıyorum. Hani samimi söylüyorum. Ben buradan bir para kazanacağım beklentisinde değilim yani. Hani artık dedik bir ufak da olsa bir kitleye hitap ediyoruz. Bari videoları atalım. Hem bizim bir anımız kalsın orada. Hemden de sizler izleyin, vakit geçirin diye bir video atıyorum ama hareket yok yani. Neyse, sağlık olsun. Burada bazı binalar yeniden yapılmaya başlamış. Allah yardım etsin. Allah sabırlar versin burada yaşayanlara, evleri yıkılanlara. 20 dakika mı oldu? Birazdan kaydı kapatacağım. Nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum. Aşağı doğru gidelim. <laughs> Değişiklik olsun. Biraz daha aşağıya gidelim. Sırf canlı yayın açtığım için öyle dolaşıyorum. Markete uğrayıp oradan sonra da direkt şeye çıkacağım çünkü. Beydağı'na çıkacağım. Malatya kayısısı almaya 2018'de gelmiştim ben buraya. Malatya kayısısı alacaktım. Ama bir yerde bulamadım ya. Alacağım 3-5 tane yiyeceğim. Tadına bakacağım. Yok ya. Ne kadar hali gezdiysem yok yani. En sonunda bir yerden aldım ama yollardan bir yerden denk geldi almıştım yani. Merkezinde yiyemedim. Öyle şeylerle satıyorlar. Kutularla satıyorlar, kasalarla. Alamadık bir türlü. Denk gelmedi nasıl olduysa.
Her yerde kurutma işlemine geçmişler. Şu an yaş var mı bilmiyorum, buralarda satılıyor mu? En azından birkaç tane böyle tadımlık olsun alacağım yani. Kardeşim her gittiğin yerde de bir şey yiyemiyorsun ki. Yani geldiğimiz son durum maddi açıdan çok sıkıntılı yani. Hiçbir şey alabilme gücümüz kalmadı yani. Bitti gibi bir şey yani. Özellikle geziyorsan çok zor yani. Buralarda bak bu taraflarda bu bölgelerde evler yeni olduğundan mıdır bilmiyorum. Buralarda yıkılmış yerler çok az. Şurada bir kısım evler var yeni yapılmış. Onlar yıkılmış herhalde. Belki bölge bölge değişiyordur. Yani belki çok daha yoğun yıkılan bölgeler vardır muhakkak. Ben şu an onun neresindeyim bilmiyorum. Yani neresi olursa olsun Allah sabır versin. Yani bu yıkılan evlere sahiplerine, ölülerine. Yani bu deprem zamanında çok mucizeler yaşandı. Ya bir yeni doğmuş bir bebek bile bir hafta sonra çıkartıldı ya. İnanılmaz bir şey ya. Biz bu şurada 3 gün aç kalsak 2 gün ya 3 gün nedir ya? Bir gün akşama kadar duruyoruz. Aç duruyoruz. Atıyorum Ramazan'da oruç tutuyorsun. Akşama kadar dayanamıyoruz. Burası çıkmaz yolmuş. Ondan sonra o yeni doğmuş çocuklar bir hafta aç durabiliyor. Bu bir mucize ya. Bunun açıklaması yok yani. Arkadaşlar ben canlı yayını kapatıyorum. Biraz daha dolaşacağım şurayı. Bir alışveriş yapmam lazım. Karşıya markete geçeceğim. Ya basmana gerek yok ki. Tamam geçmiş adam ya. Yani küfür eder gibi basmana gerek yok ki adam. Tamam pardon dedi. Yapmayın kardeşim bak Malatya insanını övüyoruz. Arkadaşlar ben markete geçiyorum. Buradan sonra da dağ yolculuğu başlayacak.
Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Akşam ben yeni bir video atacağım. Bu arada bilginiz olsun. Aslında bu ara çok video atıyorum ben. Canlı yayın yapıyorum. Instagram'dan çok video paylaşıyorum. O kadar hikayede paylaşma yapıyorum. Bilmiyorum, aktif bir şekilde çalışıyoruz ama karşılığını alamıyoruz. Bilmiyorum. Neyse, olduğu kadar diyelim ya. Sizin canınız sağ olsun. Benim seyircilerim yeter bana. Ama 3 ama 5 sıkıntı değil. Ama bir tek şey söyleyeceğim, kapatacağım. Yani 3-5 kişinin desteklemesiyle bu işler olmaz. Bilginiz olsun. Lütfen beğenin. Benim gerçek izleyicilerim, abonelerim yorum yapar ve beğenir. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Akşamki atacağım video için de iyi seyirler diyelim. Hadi hoşça kalın.